Merhaba değerli izleyicilerimiz. Meslekler ve Hikayeleri televizyon programına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Antalya'nın Manavgat ilçesindeyiz. Yanımızda Brother's Bistro Pub kurucularından İlyas Bey var. İlyas Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Kendinizden bizlere kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii. Benim adım İlyas, soyadım Birkan. Yıllardır Manavgat'ta yaşıyorum ama aslen Diyarbakırlıyım. Ya buralı gibi olduğum gibi öyle diyebilirim. Onun haricinde fotoğrafçıyım. Hala hazırda bu mesleği hala yürütüyorum. Ekstra işte Brothers Bistro Pub'ı açtık. Kardeşim diyebileceğim bir arkadaşım var. Yani kardeşten öteyiz. Ondan dolayı zaten ismi Brothers.
Peki mesleğinizle nasıl tanıştınız? Neden bu sektör?
Çok uzun zamandır aslında böyle bir planım vardı ama bunun için doğru yerin gelmesini bekledim açıkçası. Bir aşağı yukarı 10-12 sene bekledim diyebilirim. İşte burayı ihaleye çıkacağını duyduğum an tabii bayağı bir heyecanlandım. Sebebi şu, görüyorsunuz zaten. <laughs> Ortamı da görüyorsunuz. Bundan dolayı yapmak istedim. Elimden geleni de yaptığımı düşünüyorum. Zaten biraz sonra siz de görürsünüz.
Peki halihazırda zaten bir mesleğiniz varmış. Sonrasında böyle bir yer açmak istediğinizde ailenizin, arkadaşlarınızın tepkileri ne oldu sizlere?
Ya yerin konumuyla alakalı ben hiçbir şekilde kötü bir geri dönüş almadım. Herkes çok destekledi. Babam dahil zaten inşaat konusunda bana çok yardımcı oldu. Kendisi zaten bu işi yapıyor. Bununla alakalı herkesten çok güzel geri bildirimler aldım. Hepsinin desteğini de aldım açıkçası.
Peki İlyas Bey, burası nasıl bir haldeydi? Nasıl bu hale geldi? Ekrandaki izleyicilerimiz de buranın güzelliğinin şu an farkındalar. Siz bir mimarla mı çalıştınız? Kendi tasarımınız mıydı?
Evet, şöyle bir şey var. Biz bir mimarla çalıştık. Hatta beraber yaptık diyebilirim. Zehra benim çok sevdiğim bir arkadaşımın eşi. Onunla beraber kalem kalem her şeyi böyle kendimiz belirleyerek yürüdük. Ama bir mimarla çalıştım, evet.
Peki nasıl bir ambiyans yakalamak istediniz?
Ben şöyle bir şey istedim. İnsanların buraya rahat, böyle huzurlu, hiçbir şekilde kafasında bir problem olmadan, hani gelip burada yediği, içtiği ve eğlendiği dönemi hiçbir şekilde sorgulamadan, kafasında hiçbir soru işareti olmadan zaman geçireceği bir yer yapabilmek amacıyla yaptık. Ve bu amacıma da ulaştığımı zannediyorum. Çünkü şöyle anlatayım. Ben yemediğim veya içmediğim hiçbir şeyi hiç kimseye de sunmuyorum.
Ve bundan dolayı da elimden geldiğince kaliteli bir hizmet vermeye çalışıyorum. Bence kaliteli hizmet şudur. En önemlisi bana göre, en önemlisi birincisi çalışan elemanla alakalıdır. Ben bir yere gittiğim zaman ilk başta o güler yüzü görmek isterim açıkçası. Kendimi orada biraz huzurlu olmak isterim. Yani huzurlu hissetmek isterim. Bunu da tabii sağlayabilmek için biraz da bana düşüyor. Nasıl düşüyor? Ben buradaki çalışan elemanlara eleman değil de daha çok böyle aile gözüyle bakıyorum. Aile gözüyle baktığım için onlar da kendilerini burada çok rahat hissediyorlar. Ve rahat hissettikleri için benimsiyorlar. Benimseyince de insan tabii çok daha böyle güzel bir çalışma ortamı ortaya çıkıyor. Bununla beraber kalite de geliyor.
Çok güzel.
<laughs> Ve bu en önce, yani en önce yapılması gereken işlem diye düşünüyorum. Ondan sonra da tabii siz de katılacaksınızdır ki verdiğiniz, aldığınız veya insanlara sunduğunuz ürünlerin kalitesi. Ve ben buna da çok böyle dikkat ediyorum. Çok dikkat ediyorum. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Ben kendimin yemediği veya içmediği hiçbir şeyi hiç kimseye sunmuyorum. Yani
Peki hayatımızı idame ettirmemiz için para kazanmamız gerekiyor ama maddiyatı bir kenara bırakalım.
kesinlikle.
Sizi bu sektörde mutlu eden şey nedir? Ne sizi motive ediyor?
Ben şöyle söyleyeyim, ben insanları huzurlu gördüğüm zaman veya buradan giderken bana tekrar gelip teşekkür edip elinize sağlık dediği zaman bu beni mutlu ediyor açıkçası.
Çok güzel.
Yani tabii para önemli. Günün sonunda bir şekilde o parayı kazanıp herkesin hayatını devam ettirmesi lazım. Veya giderlerinizi ödemeniz lazım. Ama insanların mutluluğu beni açıkçası daha çok mutlu ediyor.
Peki Brother's Bistro Pub nasıl bir hizmet veriyor? Burada neler yapılıyor? Bahsedebilir misiniz?
Tabii ürün yelpazesinden bahsetmemi isterseniz bizde şu anda kahvaltımız zaten çok popüler bir durumda. Onun haricinde pizzamız da çok popüler bir durumda. Aşağı kısmımız kafe olarak ve mutfağımız var. Alakart mutfağımız var. Üst tarafta da haftanın belli günleri açık olmak şeklinde barımız var. Bistro barımız var. Biz Antalya'nın Manavgat bölgesindeyiz. Irmağa sıfır bir noktadayız. Rauf Denktaş Köprüsü var, yaya köprüsü. Tam onun altında bulunmaktayız. Aşağıda kafe bölümümüz var. Geniş bir bölümümüz var. Bir de üst tarafta bistro pub bölümümüz var. Bar bölümümüz aşağı yukarı 50 tane bistroya tekabül ediyor. Bu da 3 veya 4 kişiden hesapladığımız zaman 160 ile 200 kişi arasında. Aşağı kısmımızda masa sayımız şu anda tam olarak söyleyememekle beraber, çünkü yükselecek bu sayılar. Ama geniş bir müşteri kapasitesine hizmet verebiliriz.
Peki menünüzde size özel kılan bir lezzetiniz var mı? Kesinlikle gelip yemeleri gerekiyor dediğiniz.
Hepsi. <laughs> Yani ben ama şöyle söyleyeyim, tekrar söyleyeyim. Kahvaltımız çok popüler ve pizzamızı çok beğendi insanlar. Bir de Brothers Burger'imizi çok övüyorlar. Ama genelde bunlar çok sevildi.
Peki ürünleri tedarik ederken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ben açıkçası hepsini yerinden getirme taraftarıyım. Mesela ülkemizin belli yerlerinde belli tatlar var.
Ben mesela kahvaltıda peynir yemeyi çok severim. Ondan dolayı şu anda peynirlerimin hepsini yerinden getiriyorum. Kars'tan kaşarını getiriyorum. Van'dan Vanotlu peynirini getiriyorum. Ya bunun gibi. Tabii bunları yakaladığınız zaman otomatikman insanların damağına da erişmiş oluyorsunuz. O zaman da belli bir kalite oturmuş oluyor açıkçası. Böyle yani ben bu şekilde insanlardan çok güzel bir geri dönüt alıyorum.
Peki lezzetin ve eğlencenin bir arada buluştuğu bir mekandayız aslında.
Evet.
İnsanları memnun etmek zordur. Bu konuda siz ikisini bir arada yürütüyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu zorluklarla nasıl başa çıkıyorsunuz? Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Hizmet sektörü biraz farklı bir sektör. %100'e ulaşma şansımız yok. Biz elimizden geldiğince böyle insanları mutlu etmeye çalışıyoruz ama gene de bazı insanlara ulaşamayabiliyoruz. Ama ona rağmen biz hepsini hiçbir şekilde kırmadan, kendi hatamız varsa bunu kesinlikle telafi ederek insanları buradan mutlu bir şekilde göndermeye çalışıyoruz. Tamamen <laughs> bu şekilde davranmaya çalışıyorum. Çünkü neden? İnsanlar çok çabuk kırılabiliyor. Çok çabuk kırılabiliyor. Sizin söyleyeceğiniz en ufak bir kelime onları yanlış yönlendirebiliyor. Ben de bunu engellemek için elimizden geldiğince hem hizmetimizde, hem diksiyonumuzda, hem müşteri karşılamada elimizden geldiğince dikkat ediyoruz bu konuya.
Harika. Peki hedef kitleniz kimlerdir? Müşteri potansiyelini nasıl tanımlarsınız?
Ya ben şöyle söyleyeyim, günün belirli saatleri farklı bir müşteri portföyü geliyor. Akşamları mesela bar kısmına daha çok gençler geliyor. Bütün kesime hitap ediyorum diyebilirim yani. Hemen hemen bütün herkese hitap ediyoruz, öyle diyebilirim.
İlyas Bey, bu mesleği herkesin yapabilme gibi bir kolaylığı var mı sizce? Yani nasıl bir karakteristik özelliğe sahip olmalı? Sizde hangileri var?
Bence herkesin yapabileceği bir meslek değil birincisi. İkincisi, çok sinirliyseniz veya stresliyseniz bu mesleğe girmemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok fazla uğraşacağınız kalemler var. Ben şu anda şöyle söyleyebilirim. Biraz zorlanıyorum diyorum, zorlanıyorum. Çünkü daha önceden böyle bir geçmiş şeyim olmadı, böyle bir tecrübem yoktu. Kendim fotoğrafçıyım, tamam. Elemanlarımız gene var, ona da tamam. Ama bu çok farklı bir olay. Şu anda biraz ben bile zorlanıyorum açıkçası, öyle söyleyebilirim.
Peki mesleğinizin zor yanları nelerdir?
En çok elemanlar diyebilirim. <laughs> Evet, kadroyu oluşturmak.
Kadroyu oluşturmak mı?
Çünkü kadroyu oluştururken dediğim gibi bu biraz önce bahsettiğimiz kriterlere uygun olanını bulmanız lazım. Siz buluyorsunuz, o sizi beğenmiyor. Veyahut bulduğunuz kişiyi siz beğenmiyorsunuz. Veyahut istediğiniz şartlarda verim alamıyorsunuz. Bence en zor kısmı bu.
Peki bu zorlukla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Deneme yanılma yöntemiyle geliyorlar, başlıyoruz. Biz beğenirsek, o da bizi beğenirse bu şekilde ondan sonra onu kırmadan, o da bizi kırmadan aile şeklinde çalışmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Peki mesleğinizin sevdiğiniz yanlarından bahsedebilir misiniz?
Ya ben buranın açıkçası en çok huzurlu olmasını çok seviyorum. Doğayla iç içe. Tamamen benim için aslında önemli olan nokta burası. Yani onun haricinde farklı bir noktada farklı bir kafe işletir misiniz diye sorarsanız bilmiyorum ya, yapmam herhalde.
Peki Brothers Bistro Pub'ın kırmızı çizgisi nelerdir? Olmazsa olmazı.
Olmazsa olmazı şöyle söyleyeyim. Müşteri memnuniyeti diyebilirim yani. Yani bizim buradan insanları hiçbir şekilde mutsuz göndermememiz lazım. Mutlu bir şekilde göndermemiz lazım.
Harika. Peki İlyas Bey, hayal ettiniz, böyle bir mekan kurdunuz. Şu an hayal ettiğiniz noktada mısınız?
Gelmek üzereyim. Yani ben tabii biraz farklı bir dönemde burayı açmak zorunda kaldık. Ters bir döneme denk geldi. Ama şu anda tam istediğim döneme gelmek üzereyim. O huzurlu döneme gelmek üzereyim. İnşallah da geleceğiz.
Brothers Bistro Pub olarak gelecek planlarınız nelerdir? 10 yıl sonra biz sizlerle tekrar röportaj yapmaya geldiğimizde sizi nasıl bir yerde göreceğiz?
Tabii biz bunu yaparken şöyle dedik, eğer başarılı olabilirsek ve insanlara kendimizi kabul ettirebilirsek ve bu işin de hakkını verebilirsek kurumsallaşmak isteriz tabii. Daha büyük, daha böyle kurumsal bir firma haline gelebilirsek ne mutlu bize.
Muhteşem. Çok güzel. Peki bu meslekte olmak isteyen genç kardeşlerimize bir tavsiye vermek ister miydiniz?
Güler yüzlü olmaları. Bence en önemlisi bu.
İstedikten sonra oluyor.
Aynen oluyor.
İlyas Bey, konuşulacak çok fazla konu, sorulacak çok fazla soru var. Ben son olarak bizler aracılığıyla ekrandaki izleyicilerimize bir mesaj iletmenizi istiyorum.
Biz Brothers Bistro Pub olarak şu ana kadar elimizden geldiğince güler yüzümüzle, kalitemizle, verdiğimiz hizmetle mutlu ettiğimizi düşünüyoruz. Şu ana kadar bizi destekleyen ve bizim lezzetlerimizden faydalanan herkese çok teşekkür ediyorum. Gelmek isteyen bütün misafirlerimizi de Brothers Bistro Pub'da ağırlamak için sabırsızlanıyoruz. Teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Hı?
Biz de bizleri konuk ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Mesleki hayatınızda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Meslekler ve Hikayeleri televizyon programı tüm hızıyla devam ediyor.